Biri düştü.
Lise
Hikaye dinliyordum.
2'deyim, tamam mı?
Evet.
2 mi? Dur. Aynen. Hayır. Evet, lise 2'deyim. Çünkü ben lise 1'de kaldım. Lise 1'de kaldıktan sonra aynı lisede bir lise daha okudum. Geçtim. Lise 2'yi başka lisede okudum. Lise 2'yim. Kampüste orta kantin bizim işte ne var Salih'te. Oturuyorum.
Oo.
O sırada işte şey dinliyorum. Hypnogoja mı ne öyle bir şey var ya. Onların ha Here Comes the Rain Again dinliyorum böyle telefondan.
Here Comes the Rain Again mi? Allah Allah.
Nokia telefonumdan orta kantinde o şarkıyı dinliyorum. Çünkü Ceren diye bir tane kıza aşığım. Bu Ceren beni siklemiyor abi. İşte grafiti yapıyorum böyle defterlere. Ceren, Ceren falan yazıyorum. CRN yazıyorum bazen. Neyse işte o Here Comes the Rain Again dinliyorum. Abi işte bir gün sigara içiyorum. O şarkıyı dinlerken orta kantinde böyle.
Oha.
Yanıma bir tane kız geldi. Dedi ki çakmağını alabilir miyim? Çok böyle enteresan gelmişti çakmağımı istemesi. Hemen verdim. Sonra abi çakmağı
Çakma.
Ona çakmak lazımmış.
verdikten sonra ama çakmağı alabilir miyim derken hani böyle yoldan geçen sıradan çakmak isteyen biri değil.
O yüzden.
O gözlerindeki çakmağı istediği an çakmağın ateşlerini gördüm abi. Hani pıst yani şöyle.
Abartma orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Neyse abi, tamam mı?
Ne var bunda ya?
Eylül bir dur amına koyayım ya. Abi sonra işte fark ettim ki bu kız benden hoşlanıyor. Neyse gittim bir dahaki teneffüs falan. O kız orada karşımda takılıyor, sigara içerken gözlerimin içine bakıyor falan. Sonra şişman bir tane arkadaşını yolladı yanıma. Şişman arkadaşı da çakmak istedi. Verdim. Sonra dedi ki benim...
Ona da çakmak lazımmış oğlum.
Evet, ona da çakmak lazım da. Sonra dedi benim arkadaşım dedi sen şey yapmak istiyor, konuşmak istiyor falan dedi.
Ha.
Tamam dedim abi. Geçtim köşeye. Kız yanıma geldi. Dedi işte muhabbet etti. Ben adını söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi Eylül adını kızın? Nasılsa binlerce öyle kız, isimde kız vardır abi. Hiçbir zaman bulamazlar.
Ceren'i söyledin. Niye bunu söylemedin?
Ya Ceren'i zaten siksen bulamazlar da. Neyse anlatıyorum.
Bulun lan.
Simge diye bir kız abi. Sonra
Şu Ceren değil mi o diyor. Herkes duyuyor sonra Simge diye bir kız.
Başka oğlum.
Tamam rifledim hadi gel.
neyse işte abi Simge ile o şekilde tanışıyorum. Kız bana soruyor, diyor ki hani sevgilin var mı diyor, bir sevgilim var mı diyor. Ben de çok cool bir şekilde sevgilim yok ama sevdiğim var diyorum.
Çok olsun kardeşim.
<laughs> Yeşilçam filmlerine döndü.
<laughs> Oğlum baya baya iyiymiş.
Dramatik müzik girdi.
Anlat anlat.
Sonra abi böyle dedikten sonra ben kıza Ceren'den bahsediyorum. Diyorum ki işte benim böyle bir sevdiğim var.
Ceren işte şöyle böyle falan diye. Kız bana diyor ki ben istersen senin için Ceren'le konuşabilirim diyor. Ben de geri zekalıyım. Tamam konuş <laughs> diyorum amına koyayım kıza, tamam mı? <laughs> Abi sonra kız Ceren'le konuşuyor.
Kanka vermeyeceğim bu arada.
Bana geliyor diyor ki Ceren'le konuştum, o senden hoşlanmıyormuş. Sizinki olacak gibi değil falan diyor. Ben de üzülüyorum bayağı ama bir yandan da seviniyorum. Hani Ceren olmazsa sen varsın falan tarzında. Kız bu arada böyle şey. Çok böyle güzel değil ama hikayenin devamında anlatacağım abi. Tamam diyorum abi işte. Sonra ben bu kızla yavaştan sevgili olmaya başlıyorum. Sevgili de şöyle oluyoruz. Farklı sınıflardayız. Aynı sınıfta değiliz. O bir de benden bir küçük sınıfta falan olmalı. Ya da iki. Kız işte şey yapıyor abi. İşte orta kantine sigaraya çıkıyoruz her zaman. Ben tek başıma gidiyorum orta kantine. Biliyorum ki o da bir dahaki işte bir iki dakika içinde gelecek tekrardan. Bir dahaki ders, bir dahaki ders falan. Her teneffüste orta kantinde sigara içmeye buluşuyoruz falan. Neyse.
Oğlum siz nasıl hep sigara içiyorsunuz? Neyse.
Okulda orta kantin var. Herkes sigara içiyor kardeşim.
Garipmiş.
Neyse. Sigaralarda buluşuyoruz. Sonra ben Halkapınar'da bizim okul. Metroya binmem gerekiyor. Metroya binmek için de okuldan ya, yürüyoruz. Ama benim aslında metroya binmem gerekmiyor. Otobüse de gidebiliyorum. Ama kız metro ile gidiyor diye ben de metro ile gidebilirim. Metro ile gidiyorum ben de. Kızla yürüyorum metroya kadar falan işte. Sonra bir gün İzmir. Bir dakika. Aa dur. Orayı temizliyorum. Onunu siktim. Neyse abi bir gün yok yapamayız.
Yaparız bunu.
Aa yaparız.
Yaparız lan yaparız.
Yaparız yaparız.
Bir gün abi işte okuldan sonra İzmir YKM miydi? Konak'ta
YKM konak YKM.
Konak'ta YKM'nin önünde böyle hani şey var ya, simit mimit satarlardı işte. Kızla konağa gittik. Metro durağında konakta indik. Ben normalde konakta inmiyorum ama. Yani konakta iniyorum lan pardon. Oradan Atatürk Kültür Merkezi'nin evinin önünden otobüs yapıyordum. Neyse. Konakta indik, simit yiyoruz abi kızla. Çünkü liseliyiz abi, ne yiyebiliriz ki, paramız yok amına koyayım. Simit ayran yapıyoruz. Sonra gittik çimlere oturduk abi çimlere.
<laughs>
Ziya miya değil. Ben bu kadar detaylı sallayamam abi. Bende o kapasite yok yani.
Evet sallamıyor gibi şu an ya.
Neyse. Çimlere oturduk simitimizi yedikten sonra. O zamanlar böyle çimler İzmir'deki gayet oturulabilecek güzel çimlerdi. Bu aralar öyle söylemiyorlar. Kötü duyumlar alıyorum çimler hakkında. Artık oturulmuyor abi falan diyorlar. Neyse.
<laughs>
<laughs> Arkadaşım mı bu amına koyayım?
Oturuyoruz moruk çimlerde. Ben böyle ilk kez kızı kolumu atıyorum falan. O da bana sarılıyor. Oturuyoruz.
Böyle biraz oturduktan sonra hava böyle hani güneşli havadan daha çok bulutlu ve böyle hava birden kapanıyor yani yağmur yağacak. O tarz bir havaya geliyor abi. Artık güneş müneş yok. Biz de böyle yağmur yağacak diye ne yapsak acaba diyoruz. Ve Konak'ta YKM'nin karşısında köprü var abi. Biliyor musunuz? Hakan sen biliyordur.
Evet.
O köprünün altına gidiyoruz abi. Yağmur yağacak falan diye.
Oy tam yeri.
Oy.
Ya benim anılarım neden hep köprü altı amına koyayım ya. Sikeceğim.
<laughs>
Sürekli köprü altı anısı var bende. Allah Allah. Neyse abi.
Lan lan yardım edin lan.
Şu az önceki şarkıyı geri açayım. Benim anlattığım hikayeyle güzel gidiyordu fon.
Oğlum Allah Allah.
Tamam Maokai bak.
Neyse abi durun anlatıyorum. Pardon bir detayı kaçırdım. Abi şu an cam gibi aklımda. Köprünün altına gitmeden önce Konak'ta, Konak Pier'deki KFC'ye gidip KFC alıyoruz. Benim ilk kez orada ben o gravy sosu ilk kez orada yiyorum ve çok hoşuma gidiyor.
E hani
Simit ayran.
simit ayran yapıyordunuz. Amına kodumun yalancısı.
Oy.
Doğru amına koyayım. Simit ayran yapmıyormuşuz abi.
Lan ulan Kaan.
Ama yemin ederim sallamıyorum sana, yemin ederim sallamıyorum.
Hayatımda lan.
E, sallamışsın
KFC'den
Ha tamam.
az önce.
Salladım oğlum.
Ha tamam tamam.
hot shot ve gravy sos alıyorum abi.
Anlat.
Ya yemin ediyorum ama simit de yemişimdir ben o kızdan ama demek ki amına koyayım başka bir gün yemişim, hatıralarımda öyle kalmış abi.
O zamanlar İzmir'e KFC gelmemişti.
Yoksa ben nasıl sallayabilirim? Bak bu kadar detaylı nasıl anlatabilirim? Çünkü zaten hikayenin sonunda
Yok lan sadece Kaan'ın dediği yerde vardı KFC ile Burger King o zamanlar.
Ya anlat anlat,
ya bak
Neyse.
sallamıyorsundur muhtemelen. Devam et.
sallamıyorum zaten abi.
Tamam doğru.
Chat bana inanmayan varsa abi inanmasın amına koyayım.
Banlayın.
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 Siktir git de <laughs> banlayın.
<laughs>
<laughs> İnanmayanları banlayın abi.
Neyse anlatıyorum. Elimde hot shot paketi, KFC hot shot paketleriyle ziyan olmasın diye köprü altına doğru yola çıktım abi. Köprünün altında böyle birbirimize yerde oturuyorduk. Sarılmaya başladık yine o çimlerdeki gibi. Daha sonra abi köprünün öbür ucundan öbür ucuna gitmeyi planladım. Çünkü ben o kızla orada öpüşeceğim, hissedebiliyorum. Ama o köprünün o altının dışarıdan gelen arabalar tarafından gözüktüğünü düşünüp karşı tarafına yürüdüm. Abi sonra karşı tarafta kızla böyle ayakta bakışmaya başladık.
Çakal.
Daha önce hiç öpüşmemişim hayatımda. Ha, bir kızla öpüştüm ondan önce. O da daha küçükken ben Ceren'in arkadaşı Cansel'le öpüşmüştüm daha küçükken.
Ama o bir şey değildi. Ha.
Ama öpüşmek dediğin de şöyle öpüşmüştüm yani. Şu dudağıysa bu.
Mouse.
Sadece bu masumsu.
Reyes 3 TL yollamış. Kızı siktim mi sikmedim mi? 2 saattir boş yapıyorsun, sadede gel demiş. Ya abi ben ilk öpüşme anımı anlatıyorum.
Ulan her öptüğün kızı sikiyor mu? Amına kodum o nasıl donate ya?
Hayır.
Allah Allah.
Abi
Rogun'un diyeceği bir şeydi bu. Hakan niye söyledi?
Gece
neyse devam edeyim.
sinirlendim.
Kızla ayakta bakışmaya başlıyoruz abi. Hafiften yağmur çiselemeye başlıyor yan tarafta. Kıza belinden tutuyorum ve ben utangaçım bayağı bu konularda. Zaten daha önce hiç öpüşmemişim doğru düzgün. Öpüşmeyi de bilmiyorum, etmiyorum. Abi kız bana yavaş yavaş yaklaşmaya başladı. Hani benden bir adım beklemeye başladı. Suratı şuradaysa şuraya yaklaştı ve böyle yavaştan şuralarıma falan üflemeye başladı abi. Hani
Fena yaşatıyorsun ya Kaan bu arada.
tahrik etmek amacıyla üflemeye başladı abi.
Kalktı.
Sonra ben de işte öyle kıza bakmaya devam ettim derken zınk diye zınk diye dudaklarım yapıştı abi.
Derken. <laughs> Zık deyince başka bir şey geldi.
<laughs> Abi zınk diye dudaklarıma yapıştı. Ben de yapıştım ama öpüşmeyi bilmiyorum yani. Tutuyorum böyle, dudağım böyle duruyor. Kız böyle işte anlatacağım.
Dilini kullandın mı?
Dudağım
<laughs> Onu da anladım.
Elwind çıldırıyor.
<laughs> Vay amına koyayım.
<laughs> Abi dudağım böyle işte bir hareket ettirmiyorum. Falan yapıyorum böyle. Abi sonra kız tam şu şekilde yapıp dilini ağzımın içine bir soktu amına koyayım. Bir çeviriyor böyle, böyle oralara buralara falan. Hayatımda ilk
Ay.
Oy!
kez böyle bir şey görüyorum amına koyayım. İlk kez yaşıyorum yani. Ben de Allah herhalde böyle oluyor bu işler dedim.
Gezdiriyor mu içeride?
Ayak uydurdum. Yaklaşık bir saat. Bak abartmıyorum abi size.
Bir saat.
Bir saat belki bilemedim 2 saat amına koyayım.
Oğlum dudağın kurumadı mı?
Köprünün ya gerçekten bak. Neyse abi. Bir saat bilemedin 2 saat ya da yarım saattir belki ama bana o kadar uzun gelmiştir.
Bir saat çoktur oğlum, o ne?
Ama kesinlikle 10 dakika 5 dakika falan değil.
Sen sıkıldığın için sana uzun geldi o zaman.
Hani bilmiyorum olabilir. Ama ben tabii o zamanlar şeyim böyle bilmiyorum abi hani kızın orasını burasını ellemece yoktu tabii ki de. Sadece ilkokulda beslenme dersinde gizli gizli öpüşen çocuklar gibi normal sadece öpüşüyorduk. Neyse abi işin garip tarafı ben ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. İlk kez bu kadar uzun. Taşaklarıma bir ağrı girdi abi. Böyle bir şey olamaz.
Oo.
<laughs> Aa.
Hayatımda ilk kez böyle bir şey yani taşaklarım
Elwind uyanmış.
Hmm.
taşaklarım böyle artık hani sanki öleceğim yani anladın mı? Başıma falan vuruyor.
O uzun süre hazır oldu olunca oluyor değil mi?
Bilmiyorum abi taşaklarım ağrımıyor sadece.
Hazır ol.
Ha, hazır oldu. Hazır oldu olunca <laughs>
Taşaklarımda bak
<laughs> Hazır ol ne amına koyayım.
Salak.
<laughs> Hazır ol ateş amına koyayım.
<laughs>
abi Bak
17.
sana yemin ederim taşaklarımın
Allah Allah.
ağrısından başım zonkluyor böyle abi.
Ee,
Taşaklarımdaki acı vınk vınk oluyor böyle zınk zınk böyle jık jık falan böyle, anladın mı? Çok fena bir şey. Abi sırf bu yüzden ne olduğunu da anlamadım tabii ama fikir yürütebiliyordum, Allah Allah.
Ben Kaan'a inanıyorum bu arada. Bu hikaye gerçek ya.
Gerçek oğlum zaten. Dur devamını anlatayım.
Öyle bir acıyı ben de yaşadım daha önce, doğru diyor ya.
Abi bu acıdan sonra benim artık hani sırf bu acıdan dolayı, yoksa daha devam edebilirdim hani artık benim gitmem lazıma getirdim. Yoksa bildiğin sabahlayacaktık orada böyle falan.
Hayır oğlum, benim gitmem lazım ne ya?
Benim gitmem lazım dedim.
Kıza diyecekti ki sadece öpüşeceğiz mi diyecekti.
Sonra
Dalga mı geçiyorsun diyecekti.
ya oğlum bilmiyorum bilmiyorum.
Gerçi senin ilk öpüşmen oldu. Neyse.
Bilmiyorum kardeşim, ben lisede nasıl bir çocuğum biliyor musun?
Doğru.
Okulda böyle kız geçiyor mesela böyle üst sınıflar. Ne bileyim işte sütyeni burada falan filan. Kıza şey diyorum mesela. Aa, bu kız çok düzgün bir kız falan diye bakıyorum. Meğersem okuldaki herkesle yatmış falan. Öyle şeyler bana uçuk şeyler geliyor, anladın mı? O şeyler bana uçuk geliyor o zamanlar. Neyse benim gitmem lazım dedim. Şey yaptım abi, kız dedi ki beni işte otobüs durağına kadar bırak bari dedi. Ama yürüyemiyorum abi, hani yürüyemiyorum ve başım ağrıyor, artı bacaklarımın arası ağrıyor. Tamam dedim, hani aldım elime KFC'den aldığım hot shot kutusunu, işte şöyle küçük bir kutu.
Ha.
Ziyan olmasın eve götüreyim diye yiyeceğim evde. Abi KFC kutusuyla altında da işte okul şeyi var.
Oğlum çok kötü şeyler geliyor aklıma, neyse.
Ay.
Oğlum şu an oraya...
Böyle penguen gibi yürüye yürüye
Ha.
Allah.
amına koyayım. Kızı ta otobüs durağının oraya kadar konaktan yürüdüm amına koyayım şeye kadar. Kemeraltı yok, ne Kemeraltısı ya. Konaktan, Konak köprüsünün altından bir otobüs durağına bıraktım ama çok alakasız bir otobüs durağına. Sahildeki otobüs duraklarına değil yani. Buca tarafına falan giden arka taraflarda bir otobüs durağı vardı. Oraya bıraktım abi. Kızı şey yaptıktan sonra abi bacaklarımın ağrısı hakkında düşünmeye başlıyorum tabii yolda. Neden ağrıyor lan acaba falan. Tabii ben
Kaan ne olur bu KFC viraliydi de ya.
ne?
KFC viraliydi de viral viral.
Lan yemin ederim ne virali oğlum. Elimde KFC hotshotlarıyla Konak Pier'e doğru yola çıktım tekrardan abi.
<laughs>
Konak Pier'e doğru yola çıkmamın sebebi tekrardan. Tamamen söylüyorum.
Amına koyayım.
Dur şarkıyı tekrar eski şarkı açalım. Abi düşünüyorum ki bu ağrı geçmesinin tek bir yolu var.
Evet.
He.
Tek bir yolu var dedim abi. Konak Pier KFC tuvaletine doğru yola çıktım sonra.
Ne o yol?
İşedin mi?
Ben o anlamadım ben. Neymiş çözümü?
Ben de anlamadım. İşedi galiba.
Neymiş ben?
Ha.
Ha, söylesene oğlum, her şeyi anlattım. Bu mu şey oldu, sıkıntı oldu?
31 yazıyorlar.
Abi işte.
Aa.
Hazır oldan rahat ola geçmek işte oğlum.
Aa.
Aa, hazır ol. <laughs> Rahat ol ne?
Ha, rahat ol. Hey. Ha, komutan emir verdi.
<laughs> Rahat ol.
Rahat ol.
<laughs> Rahat ol da iyi komutmuş ya.
Rahat, rahat ol mu oluyor?
<laughs> Aynen.
O bayağı iyiymiş lan.
Abi neyse. Abi bu arada bir şey anlatırken o kadar detaylı ve derin anlattığım fark ettim ki oyunla alakam kalmamış da. Oyunda kaç tane, 55 tane 56 tane kill var. 57 olmuş.
3-2 oynuyor.
<laughs> Gerizekalı.
3-2 oynuyorum abi. Neyse.
Ne yapıyor bu?
Ben bir ara şey sandım bu arada ya.
Abi KFC devam ediyorum, hikaye
Bitirmedin mi daha? Devam ediyor mu?
Bayıltın bu pezevenkleri.
bitmedi. Kaç dakikadır anlatıyorum lan ben bu hikayeyi?
Yarım saat oldu, oyun bitti.
Vay amına koyayım. Neyse KFC şeyiyle konak bir yerde tuvalette denedim. Ama olmadı abi.
KFC şeyle.
KFC kutusunu da mı yaptın?
Hayır, KFC kutusu da yanımda, onu anlatıyorum yani. Onu eve götüreceğim ben abi.
Ha ha.
Neyse.
Abi kutu deyip durma. Vallahi yemin ediyorum kutuyu sikmişsin gibi anlatıp
Oğlum ben ona ya...
Hayır,
duruyorsun.
Evet ben de bu arada
<laughs> Kutu
hayır amına koyayım, salak mısın
yemin ediyorum onu düşünüyorum
ne alaka anlamadım.
sen?
sabahtan beri. Oğlum o kutuyu o kadar detaylandırma. Boşaldın mı onun içine, boşalmadın mı?
Ya
Bunu söyle.
<laughs>
oğlum sen ne salaksın?
Kutuyu siktim mi sikmedim mi onu söylesene bir.
Aptal mısınız amına koyayım ya?
Herkes şu an bunu düşünüyor bu chatte.
Kutuyu mu siktin?
Doğruyu söyle artık.
Abi o KFC şeysi benim aklımda kalan bir detay. Çünkü o tuvaletten çıktıktan sonra otobüse bindim ben. Otobüste de ayakta gidiyorum abi. Çünkü her yer dolu. Böyle ağrıyor, bayılacağım. Otobüste duramıyorum. Bayılacağım böyle. Sonra eve geldim abi. Eve gelip sanki hastaymış numarası yapıyorum bizimkilere. Abi işte anne hasta oldum, ben sal falan yapıyorum böyle. Açtım bacaklarımı şöyle. Yatağa yattım abi, hareketsiz 30 dakika durdum.
Ha, laps laps he.
30 dakika durdum abi.
Ha durdun mu sadece?
Hareketsiz mi durdun?
Ha pardon.
Hareketsiz, hiç kıpırdamadım abi. Telefona falan bakıyordum sadece. Böyle durdum hareketsiz abi.
Ben de telefona bakıyorum öyle durumlarda.
Sonra işte bu durumdaki, yani bu hikayedeki o KFC kutusu neresinde kalıyor? Abi KFC kutusunu o kadar yanımda taşıdım ben. Ta en başından beri. Ama tuvaletten çıkarken almayı unuttum. Bu yani. Aklımda kalan detay bu yani. Anladın mı? Tuvaletten çıkıp eve giderken yanıma almayı unuttum abi o kutuyu ben.
BK. Ben de anahtarı takside unuttum işte.
İçinde de 4-5 tane falan vardı. Ya sen de anahtarı takside unuttun ama sen anahtarı
Ah,
Hayır hayır, takside bırak.
unutuyorsun. Ben KFC kutusunu unutuyorum abi.
ben
Buradan da
Hakan bırakıyor oğlum taksiciye.
taksici hediye ettim.
KFC'nin resmen reklamını yaptık. Teşekkür ederim KFC. Pardon, bir şey değil KFC.
Now is your time, so prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you.